Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga Roblox arkadaşlar, efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta efsane bir oyunda karşınızdayım arkadaşlar ve bugün e, Street Fighter simülasyonu oynuyoruz arkadaşlar ve şu anda bench yapıyorum abim. Kaldır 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 kaldır. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi bench yapıyorum ve e, arkadaşlar gerçekten inanılmaz. Bir yandan arkadaşlar böyle kaslarımızı güçlendiriyoruz. Bir yandan böyle e, gücümüzü güçlendiriyoruz arkadaşlar. Milletle falan kapışıyoruz. Böyle gerçekten inanılmaz şeyler arkadaşlar. Daha fazla bu tarz böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone unutmayın. Bu arada oyundaki agalara buradan selam yolluyorum. Hepiniz adamın dibisiniz abi. Şimdi e, kaldır kaldır kaldır. Kaldır. Bir kere daha kaldıracağım abi. Hadi hadi, bunu bu arada böyle tutmaya falan filan çalışıyor, gözünü seveyim. Hadi. Aa tamam tamam tamam, kaldır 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 kaldır. Gaza geldim. Gaza geldim, kaldırıyorum. on yapacağım abi. Hadi hadi hadi, on yapacağım. Hepsini bir on yapalım abi şöyle ya. Hop tamamdır abi. Şimdi e, buradan bir e, tekmeleyelim abi. Bir yumruk atalım şuraya. Şöyle bir tekme tokat dalalım abi şuna. Ve arkadaşlar solda görmüş olduğunuz gibi bizim güç şeylerimiz var yani. Ee, bir yandan koşma var, bir yandan böyle kas yapma var, bilmem ne var. Gerçekten inanılmaz şeyler var arkadaşlar ve asıl bizim gücümüzü arttıran bu kum torbaları. Bunları böyle dövdükçe daha da güçleniyoruz. Şimdi buradan şöyle gidelim. Kolay gelsin, kolay gelsin. Aa, ben şuna bir şöyle bir geçeyim. Kaldır, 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 kaldır. Kaldır bu da arkadaşlar e, normal flat bench press abi. Kaldır abi, kaldır abi. Abi o değil de birisi böyle gelip de abi adam nasıl hızlı koşuyor, gözünü seveyim. Puanlar da yazmıyordum. Kaç puanı var acaba ya? Adam harbiden efsane. Vallahi efsane abi. Neyse abi sıkıntı yok. Vur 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 vur. Tekme tokat dal. Şimdi bu ne? E, yüzme yüzme. Aa yüzerek de mi şey yapıyoruz yoksa? Yüzelim bakalım şöyle bir. Ka- artacak mı? Yok artmıyor. Yok artmıyor abi. Yüzerek değilmiş demek ki. Bir dakika başka ne var? Aa koşumuz arttı. Demek ki koştukça artıyor koşma şeyi. Ama en alttaki ne acaba? Vallahi şey oldum. Bu arada arkadaşlar gitgide daha da hızlı koşuyoruz yani. Shop'a girelim bakalım. Ee, James diyor. James'ten de ne alıyoruz acaba? Aa, bir dakika. Sahi arkadaşlar burada böyle marketler falan filan var. Boost diyor. Oo bir dakika. Ee, herhangi bir stata iki yüz elli mi? Abi yedi yüz elli protein yüz Robux abi. Şöyle bir iki yüz elli alsak ne olur? Aa seçiyoruz. Ee, hızlı koşma abi. Vallahi verdim. Protein çikolatası aldım. Bakayım. Hızımız, hızımız artmadı. Gözünü seveyim kan. <laughs> Artar abi birazdan. Birazdan şey yapalım bir dakika. Ee, şuna bir şey yapalım tekrardan. yedi yüz elli abi. Vallahi arkadaşlar şu anda gaza geldim ha. Abi yedi yüz elli alsak mı acaba ya? Bir dakika. Ee, yedi yüz elli. Şunu alacağım abi. Vallahi aldım. Bu arada arkadaşlar harbiden like'lara abanmayı unutmayın. Vallahi Robux'lar gidiyor. Gözünü seveyim. Robux'lar gidiyor. Kaldır şınav çek.
Şınav çek abi, böyle artıyormuş bu. Kendi vücut ağırlığımızın şeymiş abi. Ka- ellerimizi kafamızın arkanı, arkasına koyup oğlum nasıl bir şınav çekiyoruz, gözünü seveyim ya. Haydi abi. Ko- çek çek on yapacağım abi, on yapacağım abi onu. Biraz da şınav şöyle. Ah! Bir yandan mekik, bir yan abi adam tokat. Gözünü seveyim. Böyle bir şey olamaz abi. Ben böyle bir şey görmedim ya. Şınav çek, şınav, ay şınav diyorum ya. Mekik çek, mekik çek abi. Şunu bir on yapacağım abi. on yaptı hadi. Hop tamam, on oldu abi. Şimdi abi gözünü seveyim, bu adam sürekli dalıyor. Bu arada arkadaşlar farkındaysanız hızlı koşmamız biraz daha artmış. Ee, onu böyle daha hızlı koşmuyorduk yani. Bayağı bir artmış hem de hızlı koşmamız. Bayağı bayağı artmış yani. Şimdi abi e, buradan e, shop'a gireceğim. E, power up'lar diyor. Bunlar e, güçler, e, auralar. O aura ve aura alabiliyoruz. Abi şimşek aurası, alev aurası vesaire mesela yedi yüz altın ne kadar? E, beş yüz altın, beş yüz altın da alacağım abi. beş yüz altın da alacağım. Bu arada arkadaşlar harbiden deli bir like patlaması bekliyorum. Eğer hani oyunlarda vesaire e, Robux e, harcamamızı istiyorsanız arkadaşlar. E, yani arkadaşlar siz like atınca ben gaza geliyorum, Robux harcıyorum abi. Vallahi ya buradan agalara da selam yolluyorum abi. O değil de e, bu bir dakika şunu kapat, gözünü seveyim. Heh. Agalar. Abi yol. <laughs> Şınava abanın. Şınava abanın abi, şınava. Şı, şına, şınava söyleyemediğim şeye abanın abi. Bir dakika bu ne info diyor. Bir dakika şuraya girelim. Kolay gelsin, kolay gelsin. Bu ne? Ha, bu bilgi veriyor. Bu bilgi veriyor. Bu arada arkadaşlar millete solla böyle tak tak tokat mokat tekme mekme atabiliyoruz yani. Böyle değişik şeyler de var. Şimdi buradan shop'a girelim. Auralara girelim. Ee, aura aldığımız Illuminati var abi zaten beş yüz. Direkt bunu alacağım abi. Equip. Equip'la gözünü seveyim. Ee, o güzel. Aa böyle şeyde o şeylere bakabiliyoruz. Illuminati yalnız güzelmiş ha. Baksanıza <laughs> Illuminati şeyleri ama bunu şu anda e, kullanıyor muyum acaba? Aa, kullanıyorum. Abi çok güzel ya. Baksana Illuminati şeyleri var. Oğlum herkese tokat abi oha. Kusura bakma dostum, kusura bakma. Adam bana bir vursa vallahi feleğim şaşacak, adam çok güçlü. Bu ne abim? Aa burada farklı yerlerde de şey yapabiliyoruz abim. Çalışabiliyoruz. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Oğlum çok pis gaza geldim lan. Çok pis gaza geldim lan. Vallahi çok pis gaza geldim. Bu arada arkadaşlar ben de böyle beyaz beyaz parlamak istiyorum ya. Vallahi arkadaşlar millet. Şimdi şuradan bir power up. Ee, hmm. Abi buradan bir iki bin e, alsak mı abi, ne diyorsunuz? Bir dakika şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Koşma iki bin abi. Koşmayı iki bin veriyorum. Vallahi verdim. <laughs> Bakalım abi bir dakika, birazdan öldükten sonra tekrar bir reset karakter yapalım hemen. Abi iki bin oldu koşma. iki bin iki yüz doksan bir oldu. Şu anda jet olmam lazım. Şu anda anlayacağız arkadaşlar bir işe yarıyor mu yaramıyor mu. Abi ya. Niye hızlı koşmuyor gözünü seveyim. Agalar hızlı koşmuyor. iki, iki K oldu. Abi hızlı koşma yok mu acaba bunda? Bir, bir tane adam nasıl hızlı koşuyordu o zaman? Vallahi şu anda uyuz oldum. Vallahi çok uyuz oldum abi. Şu yolda şöyle bir koşalım bakalım abi. O adam ben görmüştüm burada böyle koşuyordu. Vallahi uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum abi. Yardır yardır yardır. Yok abi yok. Aslında yavaş yavaş hızlanıyoruz gibi, farkında mısınız abi? Farkındaysanız gitgide hızlanıyoruz gibi geldi bana şu anda. Psikolojik mi bilmiyorum ama şu anda gerçekten gitgide hızlanıyoruz gibi geldi abi. Şurada bir iki tur daha atacağım abi. <laughs> Şurada bir iki tur daha atacağım arkadaşlar. Yardır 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 yardır. Vallahi şu anda bana e, gitgide hızlanıyoruz gibi geldi. Acaba adam elli altmış tane tur falan attı da ondan, ondan sonra mı böyle çok hızlı koşmaya başladı ya? Ben adamı görmüştüm. Bak mesela arkadaşlar bundan hızlı koşuyoruz. Bak şu adamdan e, hızlı koşuyoruz mesela. Ya puanlar işe yarıyor. Ama e, hani anlamadığım şey hani neden hani mesela iki bin aldık pat diye birden mesela jet gibi olmadı mesela. Acaba yavaş yavaş mı onlar da açılıyor böyle? Vallahi değiş bak gitgide hızlı koşuyoruz, farkında mısınız abi? Mesela şu bak şu adamı geçeceğiz mesela. Ateş Gamer dep yapıyor. <laughs> Oğlum dep. Bir dakika. Oğlum ne depi ama ama çocuk. Hadi bakayım. Biz e, Karate Kid'iz abi. Karate Kid. <laughs> Karate Kid. Karate Kid aga. Karate Kid aga. <laughs> Karate Kid aga ne abi, gözünü seveyim ya. Tokat ata da gideceğim abi. Tokat tok tokat. Önüme gelene bir tekme. Önüme gelene bir tek o değil arkadaşlar. Önüme gelen bir tekme deyince aklıma şey geldi. Lisede, yani lise değil pardon. Ortaokulda önüme gelen bir tekme yapardık abi. Vallahi o zamanlar bayağı hani böyle herkes yapıyordu abi. Hani yapmayan yoktu. Aklıma geldi onu da söyleyeyim dedim. Oğlum önüme gelene bir... Abi o... Evet. E, eğer arkadaşlar önünüze gelene bir tekme yaparsanız e, birisi gelir enseniz, ensenize bir tokat atar, vallahi yamulursunuz abi. O değil de şu anda bayağı bir puan yaptık. Bayağı bayağı bir puan yaptık ama e, nedense herkesten bak şu adam mesela beni, evet adam kolay gelsin abi. Adama elli tane tokat attım, bir tane bile e, canı gitmedim. Bak şu adam çok hızlı koşuyor. Canı az. Oğlum canın azken seni öl... Kusura bakma abi. Kusura bakma abi. Kusura bakma. Ağacın tepesine çıkarsan belki hayatta kalabilirim. Ağacın tepesine çıkma. Korkudan ağacın tepesine çıktık abi. Adamın canı çok az ya. Bir dakika. Krav. Krav'a bir, bir şey soracağım bakalım abi. What you point?
Senin e, puanların ne dedim? Acaba ne adam e, chat'e bakıyorsa söyler abi puanlarını. Merak ettim çünkü puanlarını abi. Adama vuruyorum canı gitmiyor. Adam bir bakıyorum herkese tek atıyor abi. Bir şaplakla yamultuyor milleti. Ama adam e, chat'e bakmıyor abi şu anda. Bu neymiş? E, teleport diyor. Kolay gelsin. E, A, Gym'e orman. Ormana git. Aa, orman. Abi çok iyi ya. Vallahi arkadaşlar böyle ferah bir ortamda e, koşmak vesaire harbiden çok iyi abi. Vallahi çok iyi. Hop. Abi çok yalnız arkadaşlar oyunun şeyi çok hoşuma gitti ama keşke şey de olsaydı. Mesela kas yaptıkça falan mesela örnek veriyorum e, yumruk attıkça mesela kollarımız böyle büyüyecek. E, şınav çektikçe örnek veriyorum bacakları, koştukça bacaklarımız vesaire böyle değişik şeyler olsaydı bence çok daha iyi olurdu arkadaşlar. Hani e, biraz daha şey olurdu. Böyle tamamen aha orada değişik farklı yerler falan da var ha. Vallahi arkadaşlar oralara gitmek istiyorum ha. Bak orada da farklı farklı şey abi çok farklı şeyler var. Bir dakika gideceğiz. Şu anda arkadaşlar oyunu hackliyoruz abi, bir dakika gizli mekanlar var. Kolay gelsin, kolay gelsin. Şu aynı hizada şöyle ilerlersek e, buradan evler mevler oraya gidebilecek miyiz acaba? Vallahi merak ettim ha şu anda orayı. Acaba neresi abi orası? Acaba oraya gidiliyor mu normalde yoksa e, oyun izin vermiyor mu acaba oraya gitmeye? Şöyle bir gitmeye çalışacağım bakalım abi. Eğer gidersek harbiden efsane olur bu arada. Şuradan çık. Hop hadi bakayım oğlum. Vallahi düz duvara tırmanmaya başladık ha. Karakter güçlendi abi. O değil de ellerimizden Illuminati şeyleri çıkıyor. Çok güzel ya. Illuminati olduk abi. Abi o değil de galiba gidilmiyor. Galiba gidilmiyor ama şu anda oyunda arkadaşlar olmayan bir yeri göreceğiz arkadaşlar. Ve göremiyoruz yalnız. Bir dakika. Daha ileri gidebilir miyim? Lütfen sağa git aynen. İleri gitmiyor ama sağa gidiyor. Eğer az daha sağa gidersen düşeceğim arkadaşlar. O yüzden dolayı pek gitmek istemiyorum. Aşağıya iniyor mu? Aşağıya biraz yavaş yavaş indik. Yok gidilmiyor abi oraya. Şöyle bakalım. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim, düşmek istemiyorum. Hayır. Hayır gitmiyor abi. Uyuz oldum ya. Orayı merak ettim abi. Orayı görmek istiyorum. Hayır. <laughs> Uyuz oldum abi. Oraya arkadaşlar sanırsam gizli yerler yapmış arkadaşlar e, oyunun yapımcısı. Neyse o zaman yaştan videonun sonuna gelin. Daha fazla akşam tarzı böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza da arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve zil işaretini arkadaşlar unutmayın. Kadir oğlum. Kadir bak şimdi abi. Bak sana çok hafif dokunacağım abi. Ee, kaslarımla e, çok hafif dokunacağım bakayım Kadir'in. E, Kadir hala şu anda koruma şeyinde. Bir dakika. Savaş modu, savaş moduna giren var mı? Kolay gelsin. Herkes şu anda kalkan var abi herkeste. Herkeste kalkan var. Ne oluyor? Kimsede şey yok.
Questler varmış bu arada. Görevler vesaire de varmış ha bak. Burada mesela günlük görevler vesaire var. Bunları full dediğimizde mesela on altın alabiliyoruz şu anda. Alalım. Şu an alamıyorum yalnız. Neden alamıyorum? Ha, bunların hepsini fullleyince herhalde. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. E, oyunda sanırsam belli zamanlar herkese kalkan veriyor. E, savaşmanızı istemiyor. Biraz da böyle güçlenin vesaire diyor herhalde. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle değişik oyunlar istiyorsanız yorumlarda belirtin ve kanalımızda arkadaşlar abone değilsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burada da arkadaşlar ileride de şeyler var. Değişik mekanlar vesaire var. Oralarda da böyle e, kum torbaları vesaire var yani. Hemen şöyle de hatta gidelim oraya da bakalım. Pek oralara bakmadık yani. Şu ileride e, A V M gibi bir yer var. Orada şey var. Burada böyle oyun parkı var. Bu oyun parkında da böyle e, sallanarak bacak kaslarınızı vesaire güçlendirebiliyorsunuz. Ve hoşça kalın.